Karlar topu kar olmuş. Oy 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 kar olmuş. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Zula videosunda selamlar. Bugün arkadaşlar karlı limana geldik ve kar topu modundayız. Yani elimizde şöyle kar var. Karşı tarafa kar atıyoruz. Ve ayrıca arkadaşlar sandıklar var. Sandıklarda silah da çıkıyor, bomba da çıkıyor. Yani kar topun içine bomba koyup da adamlar atabiliyoruz. Şunu şu kar arkadaş. Uuu, çok fena. Oo, çok kötüyüm diyorsun. Tamam. Gel buraya. Bak çıkamazsın yukarı. Bak oğlum. Bak akıllı ol. Bak içeriden yeni çıktım. Bak. Bak Ertuğrul. Ertuğrul bir dur. Anam silah almış. Abi silah almış. Tabanca almış bu. Şansına valla tabanca çıkmış. Ee, geliyorum ben size doğru şunu kardeşler. Bunun kafasını, bunun kafasını, böyle kafasını, böyle kafasına olmadı. Kazandı. Kazandı adam. Vuramadı. Geliyorum oğlum. Bak. Bak. Bak oğlum. Gel buraya. Hop. Kime vuruyorsun? Gel oğlum buraya. Gel buraya. Oğlum adam vuramadık lan. Arkadan da ateş ediyorlar. Ya bu kar topunu da tutturmak ne kadar zor bir şey. Abi adam dibine girdi. Üf. Şu an sıfır kill'deyiz. Hiç kill alamadık. Yalnız. Uf, <laughs> çok kötü vurdu. Hadi buna da. Hadi tutar bu da. Hadi buna. Bu silah aldı. Bu silah aldı kardeş. Oğlum bak haksızlık. <laughs> Adam sattı. Adam şeyden aşağı düştü. <laughs> Adam gemiden düştü lan. Dur şuraya çıkacağım. Bak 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 bak. Ay çıkamadık. Dur. Bak. Burada kardeş yok, sandık yok ya. Sandığın hepsini toplamış. Abi bu nasıl bir kar topuysa adama var ya bir koydu mu? Kar topu. Bunda bomba mı var? Bu Ertuğrul. Ertuğrul. Geliyorum Ertuğrul. Sandığa gidiyor. Bak aldı. Pompalı aldı. Pompalı aldı o. Pompalı pompalı. Abi. Gel buraya kardeş. Seni tutturmak ne kadar zor, hareketli hareketli koşuyorsunuz. Evet, sonuçlarımız neredeyim? Abi çok kötü, çok kötü durum. Aha burada bir şey aldım. Aha. Bak bunun içinde mesela beton var arkadaşlar. Taş var. Bu sandıkta taş çıktı bize. Oğlum gelsenize buraya. Bak, bak tutturamıyoruz. Tutamıyoruz. Kardeş, oğlum sizin aklınızı alırım lan. Lan. Üf, bu şey bulmuş. Bak attığı yerde patlatıyor. Sandıkta. Anam, anam, anam. Dur kardeş. Abi kötüdür. Şu an neredeyim ben? Ben neredeyim? Ben çok kötü durum. Bak, bak, bak oğlum uğraşma benimle bak. Bak benimle uğraşma. Ona atayım derken ona vurdum lan.
Hadi. Üf, vuramadık abi. Kötü durum şu an ya. Kaçıncıyım ben? Beni liste dahil almamış, düşünebiliyor musunuz? Yani bu nedir kardeşim ya? Şunu biraz da ayarlarını güzel yapsaydınız güzel olurdu ya. Tutturamıyoruz adamları. Kim kime vuruyor? Gel buraya. Gel buraya. Dur. Sakin. Sakin. Kardeşim bak benimle uğraşma bak. Bak benimle uğraşma. Bak beni... Uy, bu benim. <laughs> Abi güzel ya yalnız şu kar topu oynattıktan sonra adam kar topu oynamaktan soğuyor yani, ölüm gibi. Düşünsene birinin kafasına atıyorsun bu şekil öldürüyor. Kardeş bak benimle uğraşma bak. Uğraşırım diyor. Neredeyiz? Biz göremedim kendimi de çünkü hızlı da başlamak istiyorum. Çünkü her... Aha alma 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 alma. Kime vuracağımı şaşırdım. Gel buraya. Uf, bunu da uçurdu. Dibimde, dibimde bitti, dibimde bitti. Abi üç kere vurmuş beni. Ben kaçıncıyım? Neredeyim ya? Dur. Ben yokum. Kendimi göremiyorum. Kendimi göremiyorum. <laughs> Oh, ben vurmadım yalnız. Başkası vurdu diyecektik ki kardeş. Yalnız oyunda biraz kasma oluyor. Benim şans mı? Ben niye böyle uğraşıyorum ki? Abi git sandık al. Bak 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 bak. Ha! Gel buraya. Oğlum vuracak lan bu bizi. Adamı <laughs> zor zor öldürdüm. Çok hareketliler yani var ya. Şurada biri mi vardı? Yok. Şurada biri vardı. Şurada tutturamıyorum kanka. Ya kardeşim sen benden ne istiyorsun ya? Git başkasıyla oyna. Allah Allah. Gel. Geldim. Atmayın. Bak vurma kardeşim, bak vurma. Sıkıştırmayın birbirinizi. Birbirinizi sıkıştır. Ya bu geldi beni vurdu. Neymiş? Ardişim ya kardeşim mi? Ardişim mi? Hı hı. Tutamadı. Lan bedavadan dedik kil gelir dedik. Olmadı. Gel buraya. Ay arkadan pompalı pompalı. Pompalı. Kanka. Kanka sakin. Sakin ol. Var ya her yerde beyaz. Gözlerim ağrıdı. Şurada bir sandık var. Alamazsın. Alamazsın sen bunu. Alırım dedi. Ben alamazsam sen de alamazsın dedi. Kimseye yar etmem dedi kardeş parçası. Aha sandık. Sandık burada. Bak taş. Bak taş var burada. Üf. Beni kurtardı. Vallahi beni kurtardı. Diğer adam beni beni kurtardı. Kanka. Kanka bak bunun içinde taş var. Bak aklını alırım seni. Ya ben birine vururken diğeri gelip oradan beni vuruyor var ya. Sinir oluyorum ya. Kanka. Kanka dur. Geldim.
Evet, maçı kaybettik arkadaşlar maalesef. Yapacak bir şey yok. Sonuçta oyundur bu. Ve sonuçlara gelelim. Ee, bu adam elli tane öldürmüş. Nasıl tutturuyor elli tanesini ya? otuz beş tane nasıl tutturdu yani? Ben şu an yedi tane öldürmüşüm. Ee, asist üç, ölme on dokuz kere ölmüşüm. yedi kere, yedi kere adam öldürmüşüm de bu adam nasıl elli kere öldürüyor anlamadım. Diğeri bir öldürmüş. Neyse arkadaşlar, bir Zula videosunun sonuna daha geldik. Umarım güzel, eğlenceli olmuştur. Bugün Karlı Liman'a geldim. Kar topu oynamak istedim. Umarım güzel olmuştur. Kanalıma halen abone değilsen abone olup like atmayı unutma. Kendine bak. Görüşmek üzere.